Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size genç kızlar için yapraklı bere çalışması yapacağız. Şiş numaramız 3,5 numara şiş kullanacağım. İpim Nako Astra. Hemen özelliklerini de size söylemek istiyorum. Evet, renk kodu gözüküyor. 330 metrelik bir ip. Evet, premium akrilik bir ip. Bu şekilde bir ipim var ve yapraklı bere çalışacağım inşallah, Allah izin verirse. Ben 88 tane ilmek attım. Bu 88 ilmeğimizi genç kızlar için çalışacağım için 15, 16, 20 yaşa kadar kullanabileceğim bir bere, 13 yaşındakiler de kullanabilir. 2, 4, 6, 8, 9 sıra haraşo sırası ördüm. Hemen sayalım. Bismillahirrahmanirrahim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86 ve 88 tane ilmeğimiz var şişimizde. Evet, tarifime geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan ilk defa haberdar olursunuz. Evet, hemen bereme başlayayım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ilmek ördüm. 2, 4, 5. Bir tane artış yapıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir artış yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Toplamda 10 tane ters ilmek ördüm. 2, 4, 6, 8, 10. Bir artış yapıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir artış yapıyorum. Yine 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arada 10 tane ters ilmeğimiz var. Bir artış yapıyoruz.
Bir düz örüyoruz. Tekrar bir artış yapıyoruz ve 10 tane ilmek örüyoruz. Bu şekilde ilmeklerimizi tamamlayacağız. Son 2, 4, 5 ilmek kalıncaya kadar bu şekilde öreceğim. Buraya 5 ilmek, burada 5 ilmekle başlamıştık. Aynı şekilde 5 ilmekle bitireceğiz. Toplamda 8 tane yaprağımız oluşacak. Evet, hemen yapalım inşallah. Evet, sıra sonuna geldim. 2, 4, 6 tane ilmeğim kaldı. Bir artış yapıyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 burada ilmeğim var. 5 de burada ilmeğim var. Toplamda 10 tane ilmeğim oldu. Diktiğim zaman aralarında hepsinin onar onar ilmekler oluşacak. 8 tane yaprağımız oluşuyor. Arkada ise ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Artmış olduğum ilmekler dahil hepsini ters olarak örüyoruz. Arada 10 tane ilmeğimiz var. Aradaki bu tersleri hem önde hem arkada ters olarak öreceğiz. Yaprağımızın ikinci sırasındayız. Ön sıradayız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ilmek örüyorum. Bir düz örüyorum, bir artırıyorum. Bir düz örüyorum, bir artırıyorum. Tekrar bir düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane ters ilmek ördük. Bir düz örüyorum, bir doluyorum. Tekrar bir düz örüyorum, tekrar doluyorum, bir düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir düz, 10 ters. Bu şekilde öreceğiz. Hemen kaç tane olmuş modelimizi anlatalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bir de burada var. 8 tane yaprağımız olmuş oldu. Evet, modelimizin 3. sırasındayız. 3. artışımızı yapacağız. 1, 2, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ördük. 1, 2 düz, 1 artırıyorum. Bir düz örüyorum. Yine bir arttırıyorum. 1, 2 tane düz örüyorum. Arada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane ters ilmeğim var. 1, 2, 1 doluyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir dolama yapıyorum. 2 düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde 10 ters, aralarda 10 tane tersimiz var. Artmalarımız ise sürekli bu ortadaki düzün hem sağından hem solundan yapacağız. 10 tane artış yapacağım. Bu 10 artıştan sonra tekrar size göstereceğim inşallah, Allah izin verirse. Bu aradaki ajurumuz 10 tane olacak. Artmış olduğumuz ilmekleri sağa ve sola vereceğiz. Yapraklarımız bu şekilde oluşacak. Ben beremizi örmeyi sürdürüyorum ve burada kaç tane kaç ajurumuz olmuş hemen onu göstermek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ajurumuz olmuş. İlmek sayımız burada kaç tane olmuş onu da göstermek istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10 tane ilmeğimiz oluşmuş. Şimdi burada artmaları bırakacağım. 2 sıra önden, 2 sıra arkadan hiç artma eksiltme yapmadan öreceğim. Öreceğim ki beremiz biraz daha büyük olsun. Küçük bir bere olmasın. Bu şekilde hem önden hem arkadan 2 sıra. Toplamda 4 sıra artma eksiltme yapmadan öreceğim. İnşallah örüp geleyim. Evet, önden ve arkadan ikişer sıra örerek toplamda 4 sırayı artma eksiltme olmadan ördüm. Şimdi ise bu sıra Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters örüyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Kalan ilmeğim ikisini birlikte kestim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ikisini birlikte kesiyorum. 19 tane ilmeğim kaldı düz olarak. Düz ilmeklerim 19 tane kaldı. Hemen şu aranın sırasını saymak istiyorum. Bakın şuradan itibaren 2, 4, 6, 8, 10, 12 sıra tersimiz olmuş. Arada 10 tane ilmeğimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane ters ilmekten sonra 2 ilmeği birlikte örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, bir de burada vardı 19 ilmeğimiz oldu düz olarak. 10 tane de ters ilmeğimiz var. Her sıra arkada bir kesme veya herhangi bir işlem yapmıyoruz. Arkayı olduğu gibi örüyoruz. Sadece ön yüzde hem sağdan hem soldan ilmeklerimiz bitinceye kadar kesmeye devam edeceğiz. Evet, ikinci kesimimi yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5. Bu terslerimize hiç dokunmuyoruz. Sağdan ve soldan bu düz ilmeklerimizin tamamını kesiyoruz. Ben 3 tane ilmek kalıncaya kadar bu şekilde her sıra arka sıradan herhangi bir işlem yapmıyoruz. İç kısımdan olduğu gibi örüyoruz. Şu kısımların düz olması lazım. Bakın bu kısım bu şekilde. Arada 10 tane tersimiz var. Buradaki ilmeklerin tamamını bu şekilde keseceğiz. Ben kesip bitireyim. İç kısımdan örelim. İç kısımdan hiçbir işlem yapmıyoruz. Olduğu gibi örüyoruz. Sadece işlemimiz düz kısımdan olacak.
Evet, ben yaprağımızı bu şekilde keserek 3 ilmeğe düşürdüm. 1, 2, 3 ilmek. Bundan sonra yine aynı şekilde kesmeye devam edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ilmek ördük. Bu ortadaki düzü üste gelecek şekilde kesiyorum. Bu şekilde ortadaki düz üste gelecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şu şekilde alıyorum ikisini birlikte. Bu ortadaki ilmeği üste getirebilmek için çeviriyorum ve üçünü birlikte kesiyorum. Bütün yapraklarımızı bu şekilde keseceğiz. İç kısımdan hiçbir şey yapmıyoruz. Olduğu gibi ilmeklerimizi örüyoruz. Düz kısma geldiğimizde ise 1, 2, 3, 4 tane ters ilmek ördüm. Artık bu tersleri keseceğiz. Bu düz ilmek üste gelecek şekilde ikisini birlikte alıyorum, çeviriyorum ve üçüncü ilmeği de alıyorum. Üçünü birlikte kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane arada tersimiz kaldı. Burada bir ilmeği kestik. Burada da bir ilmek kesiyoruz. Bu düz ilmek üste gelecek şekilde arkadan şu şekilde alıyorum. Tekrar göstereyim. Şişime takıp üçünü birlikte 1, 2, üçünü birlikte kesiyorum. Bu düz ilmek üste gelecek bu şekilde. Bir daha göstereyim. Bu şekilde ilmeklerimizin tamamını bitireceğiz. 8 tane ilmek kalacak şişimizde. 2, 4, 6, 8. Düz ilmek üste geliyor. Üçünü bakın 1, 2, 3. Üçünü birlikte kesiyorum.
Bu şekilde buradaki ilmeklerin tamamını bitireceğiz bu şekilde. Evet, kesimimizi bitirdik. Son kesimimizi yapacağız burada. 8 tane ilmeğimiz kalacak. Buradaki 22 ilmeği alıyorum. 3 ilmeği bir edip kesiyorum. Yine aynı burada bu şekilde ilmeklerimi tamamını kesip 8 ilmeğe düşürdüm. 8 ilmeği bir tığ yardımıyla toparlayacağım. Evet, 8 tane ilmeğim kaldı. 2, 4, 6, 8. Bu 8 ilmeği dikeceğim kadar burada ilmek ip bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu 8 ilmeği evet, tığ yardımıyla bu şekilde topladım ilmeklerimi. Şimdi ters yüzünü çeviriyorum şu şekilde. Beremizi dikiyorum.
Bu tomurcuklar birbirlerine tam karşılık geliyor. Buradan bu şekilde dikeceğim. Tam sırası bu karşılıklı denk geliyor birbirine. Evet, burayı bu şekilde diktim. Elimle düzlüyorum, el ütüsü yapıyorum ve çeviriyorum. Evet, ben biraz büyük çalıştım. 2, 4, 6, 8 tane yaprak çalıştık. Bu 8 yaprağımızı bakın, siz küçük çalışmak isterseniz, küçük yapmak isterseniz nasıl çalışacaksınız? 77 ilmek yaparsınız, 7 yaprak olur. 66 ilmek yaparsınız, 6 yaprak olur. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Ben 88 tane ilmek başladım ve 8 tane yaprağım oldu. Şimdi ise beremizin pompon kısmını çalışacağız. Pomponumu ise bu 3 parmağıma sarıyorum bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Tutuyorum ve bu şekilde sarıyorum. Bu şekilde yeteri kadar sarıyorum ve 2 kat ipi bırakıyorum. Şu aradan çekiyorum onu. Ve ortadan sıkıca bağlıyorum. Ortadan bağladım, parmağımdan çıkarttım ve kesiyorum. Pomponu tepeden tutturuyorum bu şekilde. İçeriden ise sıkıca bağlıyorum. Ve fazla iplerimizi kesiyoruz.
Evet, pomponumuz da bu şekilde oldu. Evet, bir projemizin daha sonuna geldik. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.